Herkese merhaba. Didim Efeler Mahallesi'ndeyim. Yine uygun fiyatlı bir villanın tanıtımını yapmaya geldim. üç artı bir arkadaşlar. Açık teraslı. Terasından da bol yeşil alanlı bir manzaramız mevcut. iki yüz kırk metrekare arsa üzerine kurulu iki tane villa var arkadaşlar. Bitişik nizam. Arkalı önlü. Bizim tanıtacağımız arkada. Girişi de hemen bu tarafta. Ondan bahsedeceğim. Ortalamada yüz yirmi metrekare civarlarında bir kullanım alanına sahip. Satış rakamımız üç milyon beş yüz bin T L. Daire fiyatlarına zaten artık kanalda elimizden geldiğince en uygun villaların tanıtımını yapmaya çalışıyoruz sizler için. Dış cephe renklerinden bahsedersem, e, hafif bir maviye yakın bir renk, bir de ayrıyetten antrasit gri kullanılmış. L şeklinde dönen ekilebilir yeşil alanımız mevcut. Aynı zamanda seramik döşeme, seramik kaplama, yine bir bahçe terasımız mevcut arkadaşlar. İç kısmına biraz sonra geçeceğim. Hemen şöyle yakınlaştırırsan Şahin, villamızın girişi sağ taraftan bulunuyor. Benim hemen sağ tarafımdan, aynı zamanda kameranın da sağından. E, sol taraftaki villa da ön tarafa gidiyor. Dilerseniz siz orayı çimçitle yükseltip karşı tarafla, e, birbirinizi göremeyebilirsiniz. Bu da sizin inisiyatifinize kalmış. Burada da güzel bir bahçe terasımız var. Aynı zamanda salon alanından da buraya çıkılabiliyor. Çıkılabiliyor. Burayı da sandviç panelle bir cam mekan yaparsanız, cam balkon, yazın açıp kışın kapatıp aynı zamanda burada yemeğinizi yiyip vakit geçirebilirsiniz. E, yerler biraz ıslak, çok fazla da gezmek istemiyorum. Bahçe alanını göster. Ayrıyetten söylemediğim, villanın bahçe duvarlarının iç kısımlarında da spot aydınlatmalarımız mevcut. Üst kısımlarda da yine tekrardan aydınlatmalarımız var. Demir korkuluklarla da kapatılmış. Geldiğimizde burada güzel bir çelik kapımız var. Gel böyle Şahin. Yavaş yavaş iç kısma doğru geçelim. Satış rakamımız üç milyon beş yüz bin T L. Geldik salon alanına. Salon mutfak açık arkadaşlar. Direkt salon alanına giriyor. Bunu beğenmeyenler var aranızda. Zevkler, renkler tartışılır. Benim çoğu sattığım villalarda da bu tip konsepti beğeniyorlardı. Ee, villa diyorum. Ee, yorumlarda bahçe dubleksi bu diyecek olanlar var. Diyebilirler. Tercih sizin. Mutfak alanındayız direkt. Salonu biraz sonra anlatacağım. Ee, siyah tonlarında böyle içerisinde hafif renk renk desenleri mevcut. Güzel bir tezgahımız var. Amerikan bar yapılmış. Amerikan bar yapılmış. İç kısımda tekrardan gri tonlarda güzel dikdörtgen desenli yine seramik kaplamalar, bir servis penceremiz. Aynı zamanda pervazları antrasit gri, kapakları da beyaz olan güzel dolap kapaklarımız mevcut. Kulplarımız da siyah. Burada fırınımızın yeri arkadaşlar, burası fırınımızın yeri. Yine ocağımızın davlumbaz gelirse davlumbazın yeri filtreli bu arada. Onun bilgisini vereyim. Buzdolabı. Ekstra gözler mevcut. Mutfak olarak çok beğendim diyebilirim. Gayet kullanışlı. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramik var. İçeride aydınlatmalar kapalı. Evrakları eksiksiz tam. Gelen kişi üstüne devir alacak. O zaman açacak elektrikler, açılacak elektrikler. Kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli. Villa bir yaşında. Metrekare bilgilerini de size sunacağım.
altı kırka hemen mutfak alanını almadan ölçüyorum. altı kırka dört otuz. altı kırka dört otuz. Az önce bahsettiğim bahçe terasına çıkan sürgülü kapımız da buradan. Televizyon skart girişi bu alana bırakılmış. Ayrıyetten bir de fiber altyapımız da var. Ee, bunu da hep söylüyorum olduğu zaman gerçekten çok önemli. yüz megabit hızlara ulaşabiliyoruz. yüz, ortalama yüz tabii ki bu değişiyor. O da önemli bir detay. Bir de buraya bırakılmış televizyon hatları. Bu da çok önemli. Nasıl dizayn etmek isterseniz salonu o şekilde tasarlayabilirsiniz. Lambalardan, ışıklardan bahsedemedik ama buranın bizim kanalımızda videosu vardı Şahin, bir tane daha. O zaman ışık var mıydı? Tam hatırlamıyorum. Onu yine kartlar kısmına ekleyeceğim. Oradan bakabilirsiniz. Işıkları varsa o şekilde de izleyebilirsiniz. Burada bir portmantomuz var. Ben çıkacağım buradan. Aynı zamanda portmantonun karşısında da bir lavabo var. Ben bu tasarımı çok beğendim. Lavabonun kapısı direkt mutfağa bakmıyor. Daha da izole bir alan olmuş. İsterseniz burayı da kapatabilirsiniz. Çok fazla sıkar ama. Yine de güzel olmuş. Beğendim. Gel Şahin göstersen. Lavaboyu da gösterirsen. Lavabonun yine arka taraflarında çamaşır makinesini koyabileceğimiz bir alanımız mevcut. yüz kırk metrekare arsa, pardon yüz yirmi metrekare arsa kullanım alanı var. yüz yirmi metrekare arsa kullanım alanı var. Gayet yeterli. Az önce video durdu. Ee, gimbal galiba bir arıza verdi. Ondan kapattık. Onun da bilgisini geçmiş olalım. Gel böyle Şahin yukarıya doğru. Yerlerde, merdivenlerde daha doğrusu krem renginde mermerlerimiz, kulplarımız da gri. Fiyat olarak çok iyi. Dubleks daire fiyatına diyebilirim. Bunu neden hep söylüyoruz? E, merkezde sattığımız dublekslerin ortalama fiyatları arkadaşlar iki bin yedi yüz ile üç bin beş yüz arası. Bu yüzden hep söylüyoruz bunu. Burada bir banyo lavabomuz var. İçerisinin aydınlatması çok iyi. Işık olmamasına rağmen renk tonlarının tercih edimi çok güzel. Tercih edilen renk tonları çok güzel. Aynı zamanda havalandırma penceresi de geniş ve hoş diyebilirim. Gel böyle hemen buradaki birinci odamızdan başlayalım. Kat kalorifer altyapı tesisatlarından bahsetmiştim. Bahsetmedim, ekstra olarak panjurlarımız var. Onların da bilgisini vereyim. Çekemiyoruz. Yani panjurları indiremiyoruz elektriğimiz olmadığı için. Ama o da var. üçe üç seksen. üçe üç seksen. Burada bir balkonumuz var. Onu diğer odadan gösteririz. Yerlerde laminat zeminimiz mevcut. Duvar renklerimiz beyaz. Süpürgeliklerimiz ve kapı pervazları da antrasit gri olması birbirine uyumlu olmuş. Çok güzel olmuş diyebilirim. Geldik bir diğer odamıza. Burada da güzel bir yatak odamız mevcut. Genişliği de hemen size bilgisini vereceğim. üç kırka üç otuz. Pardon, dört kırka üç otuz.
Burada da iki tane eski tip lambalardan var. Bunlar da çok güzel olmuş diyebilirim. Hemen karşıda da televizyon skart girişi şekili. Buraya yatağınızı koyduğunuzda aynı zamanda buraya televizyonunuzu koyabilirsiniz. Şahin şöyle geçerse buraya da e, biraz küçük olur ama bir gardırop rahatlıkla sığar. Gayet yeterli diyebilirim. Balkonu göstermemiştik diğer odadan. Buradan devam edelim. Güzel de bir balkon alanımız var. İki odanın kullanıyor olması çok iyi. Yukarıda bir teras var zaten, odaya ayrılmış. Bu da bu balkonlar için ideal genişlikte diyebilirim. Zaten daha çok bahçe alanı ve teras alanında vakit geçireceksiniz. Bu alanlarda en fazla çamaşır kurutup veyahut sigara içebilirsiniz. Aynı zamanda bir de çeşmemiz var. Sigarayı da her balkona çıktığımda söylüyorum. Ee, sebebi şu, gelen müşterilerin bize söylediği bu. Aa, burada sigara içeriz. Biz de o yüzden size söylüyoruz. Yanlış bir anlaşılma olmasın o konuda. Gel böyle Şahin yukarıya doğru çıkalım. Eğer merdiven, merdivenlerin bu arada genişliği çok iyi. Hatta şöyle ölçeyim ben bir. bir yetmiş dokuz. Bence gayet ideal diyebilirim merdivenlerin genişliği. Gel böyle Şahin. Burada bir tane banyo lavabomuz daha var. Toplamda üç V C bir banyo lavabo oluyor. İçeride ahşap görünümlü seramikler kaplanmış. Duşakabinin içinde aynı zamanda gömme rezervuarı da çok iyi durmuş. Sonuncu yatak odamızdayız. Bu da gayet geniş diyebilirim. Hemen metrekare bilgilerini vereceğim. dört otuz beşe üç yetmiş. dört otuz beşe üç yetmiş. Burada yine bir televizyon skart girişimiz her odada çekili bu arada. Yine yataklar buraya gelecek. Burada bir sürgülü kapımız var. Fransız balkon. Terasa çıkabileceğimiz bir sürgülü kapımız daha var. Ee, bu dışında şunu bir de terastan yapmaları, yani koridordan yapmaları çok daha güzel olmuş. Odaya hiç girmeden terasa da çıkabiliyoruz. Yavaş yavaş teras alanına çıkalım. Bizim sevdiğimiz konulardan bir tanesidir bu. Gel böyle Şahin, sana da kapıyı açayım. Gayet iyi diyebilirim. Terastan çıkış olması. Aynı zamanda zaten Efeler Mahallesi çok fazla beğenildiği için, talep gördüğü için bu bölgede de alınabilecek en uygun villaları tanıtıyoruz size. En uygun fiyatları. Bugün iki üç tane daha çektik. Onların da fiyatları üç buçuk bandında, en fazla dört olan var. Gayet iyi diyebilirim. Teras alanındayız. Burada bir tane kilerimiz var. Biz bunlara kulak diyoruz arkadaşlar. İnşaat terimleri. Bu kulak alanında yine bir kiler alanımız var. Bu kiler alanını da çamaşır odası olarak değerlendirebilirsiniz. Giderlerimiz yapılmış. Yine aynı zamanda bir de Şahin şurayı gösterirsen mutfak alanımızda mutfak yapabileceğimiz, yapabilmemiz için giderler bırakılmış. Cümleyi de toparlamış olalım. İki tane lambamız mevcut. Buradan bahsetmiştik. Yerler yine kırka kırk galiba bunlar, değil mi?
kırka kırk seramiklerimiz mevcut ve ayrıyeten burada da bir televizyon skart girişi çekilmiş ekstra olarak. Gerçekten her şey düşünülmüş. Fiyat çok güzel. Villa çok güzel. Fiyat olarak bakın arkadaşlar villalara. on milyonluk bir villa tanıttığımızda istek ve talepler değişebilir. üç buçuk milyonluk bir villa tanıttığımızda istek ve talepler değişebilir. Fiyat bu. Görmek isterseniz burayı kesinlikle kaçırmayın derim. Bizimle iletişime geçin. Mutlaka görün. üç milyon beş yüz bin T L, yüz yirmi metrekare arsa kullanım alanına sahip. Arka cephe Efeler Mahallesi'nde. Buradan Çamlık'a yani Altınkum sahiline iki kilometre mesafedeyiz. Ulaşımımız rahat, lokasyonumuz güzel. Yerleşke olarak da en sevilen bölgelerden bir tanesi Efeler Mahallesi. Daha detaylı bilgi için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.